Kriptolar Vadisi'nin ikinci bölümünde Kaspa'yı inceleyeceğiz. Ve belki de bu sezon bundan daha iyi bir proje gelmeyecek. KASPA ayı sezonunda da hala kripto para araştıran, bir şeyler keşfetmeye çalışan herkesin az çok bildiği bir proje. Ama bilmeyen de çok fazla kişi var ve bilinmeyen de çok fazla özelliği var. Kaspa'yı anlamak için Bitcoin'i çok iyi anlamak, Bitcoin'i anlamak içinse parayı çok iyi anlamamız gerek. Bu kısım çok uzun ve detaylı olsa da ben birazcık değinmeye çalışacağım. Para demek değerli sözleşme demektir. Takasla alışveriş yapılan dönemden paraya direkt bir geçiş olmamıştır. İlk önce yaşanan şey takas yapılırken yaşanan sorunlardan birisi olan zamanlama problemiydi. Pazardan bir coin almak isteyen kişi işte karşılığında 10 kilo domates, 10 kilo biber vermek için bir anlaşma yapabilirdi. Ama eğer mevsim kışsa yaz mahsullerini veremeyeceğinden dolayı bir anlaşma yapardı. Aldığı coin'in karşılığında vereceği sebzeleri 6 ay sonra hasat zamanında ancak görebilirdi. Böylelikle bu sorun kağıt üzerine yazılan bir anlaşmayla çözülürdü. Zamanla bu anlaşmalarda yaşanan zorluklar ve sıkıntılar, yani ortak bir dilin olmaması, her alışveriş için sürekli sözleşme yapılması çok zor ve karmaşık gelmeye başlayınca bu önce çek ve senet benzeri ortak bir anlaşma yapısına, oradan da zamanla paraya döndü. Yani ortak bir sözleşmeye. Bu ilk önce değerli madenler üzerinden gitti, daha sonra da bu değerli madenlerin de o dönemin şartlarına göre getirdiği zorluklardan dolayı bir otoriteye bağlı olan, yani sadece devletin üretebildiği ve herkes tarafından kabul gören kağıt parçasına dönüştü. Yani paraya. Buraya kadar bahsettiğim şey paranın tanımını yaparken söylediğim sözleşme kısmı. Değerli dediğim kısım ise bugün hepimizin kolayca anlayacağı dolar, TL gibi para birimlerinde olan kur farkı. Hepimiz biliyoruz ki dolar, TL'den veya herhangi bir ülkenin para biriminden daha değerlidir. İkisi de devlet tarafından üretildiği halde neden bir para birimi diğer para biriminden daha farklı oluyor dersiniz. Burası ise tamamen değerli dediğim kısım işte itibar meselesi. Hatta ek bilgi olarak devletlerin para birimine, yani dolar, TL, ruble gibi paralara itibari paralar denir. İtibar düşerse paranın değeri düşer. Konu bu kadar basit. Bizim buradan anlayacağımız şey ise bir paranın devlet otoritesine bağlı olması, onun asla değersiz veya kullanışsız olmayacağı anlamına gelmemesi. Çünkü üretimi de, yönetimi de, dağıtımı da belirli periyotlarla belirli küçük grupların elinde oluyor. Bu da onu istikrarsız yapabilir, karşılıksız yapabilir veya bunun gibi pek çok başka sorunla karşılaşılabilir. İşte bu sözde itibari paralardaki soruna karşı da Bitcoin ortaya çıktı. Bitcoin'in ne olduğunu, ne işe yaradığını, günümüzde neye karşılık geldiğini tek bir kelimeyle asla ifade edemeyiz. Çünkü sizin ona nasıl baktığınıza göre değişir. Kimisi kumar derken, kimisi yepyeni bir teknoloji der, kimisi de para der. Ve bu tanımların hepsi de doğru sayılabilir. Bizim Bitcoin üzerinde para kısmını anlamamız önemli. Teknoloji kısmında ise bu videonun asıl konusu olan Kaspa'ya gireceğiz. Bitcoin içinde tıpkı paranın tanımında olduğu gibi Değerli bir sözleşme tanımı yapabiliriz. Çünkü ortada gerçek bir sözleşme vardır. Değer kısmı ise itibari paralarda olduğu gibi devlet otoritesi kısmından gelmez. 15 sene önce yazılmış olan kodlardan gelir. Aynı sebeple sürekli değişen iktidarlar tarafından yönetilmez. Sürekli değişen yönetim ve dağıtım politikası yoktur. Tüm kurallar ilk başta belirtildiği gibidir. Toplamda kaç adet olduğu veya piyasaya nasıl girdiği veya nasıl girmeye devam edeceği gibi. Artıları sadece bununla da sınırlı değil. Üretim kısmı da otoriteye bağlı değil. Herkes üretebilir. Üretim şartları herkes için aynıdır ve üretimi de karşılıksız değildir. Enerji ve zaman harcamanız gerekir. Bu yüzden de bazen enerji ve zaman harcayarak üretirsiniz, bazen de zaten bu enerji ve zamanı harcayıp üretmiş kişiden satın alırsınız. Taşıması da kolaydır, başka birine transfer etmesi de kolaydır. Transfer kısmında aracı kurumlara ihtiyaç olmadığından nispeten daha ucuzdur ve daha hızlıdır. Kısaca Bitcoin'e para olarak baktığımızda günümüz itibari paralarından çok daha itibarlı, çok daha paradır. Evet, asıl konuya gelene kadar biraz uzatmış olabilir ama bu şekilde çok daha iyi anlaşılacağına eminim. Bitcoin, teknoloji ve para konusunda devrim niteliği taşır. Bu yüzden ne piyasa büyüklüğü anlamında ne de manevi anlamda hiçbir kripto para Bitcoin'den daha değerli olamaz. Ama KASPA hem Bitcoin'e çok fazla benzemekte hem de başka hiçbir kripto paraya benzememekte. Nasıl ki Bitcoin para ve teknolojide bir devri değiştirmeye başladıysa Kaspa'nın da kripto para ve blockchain dünyasında yeni bir devri başlatacağını düşünüyorum. KASPA teknik altyapıda güvenlik anlamında en az Bitcoin kadar güçlüdür. KEV algoritması blok konsensusu ile Bitcoin'den çok daha hızlıdır. Çok daha hızlı da deyip kestirip atmak da istemiyorum çünkü hız dediğimizde sadece bir coin transferinin hızı olarak algılıyoruz. Burada bazı eksiklikleri gidermemiz gerek. KASPA hem bir işlemin tamamlanma süresinde çok hızlı hem de işlemlerin tutulduğu blokların onaylanma süresinde çok hızlıdır. Örneğin Bitcoin'de bir blok yaklaşık 10 dakikada onaylanırken Kaspa'da bir saniyede birden fazla blok onaylanır. Bu da aslında ölçeklenme dediğimiz olay ve Kaspa'nın ölçeklenebilirliği de son derece muazzam. Peki KASPA bu konuda rakipsiz mi? Hayır. Solana, Polygon, Kadena gibi ölçeklenebilirliği çok fazla olan ağlar var. Ancak KASPA hepsiyle farklı alanlarda tek başına rekabet ediyor. Örneğin Solana'nın ölçeklenebilirliği çok yüksektir fakat Proof of Stake'tir. Yani merkeziyetsizliği zayıftır, hızı yüksek olsa da güvenlik anlamında bazı zafiyetleri vardır. Kadena merkeziyetsizlik ve güvenlik konusunda çok iyidir, ölçeklenebilirliği de yüksektir ama işlemlerin tamamlanma süresi uzundur. KASPA ise Bitcoin kadar merkeziyetsiz olduğu gibi ölçeklenmede de güvenlikte de top seviyededir. Kaspa'nın tek eksiği ileride yol haritasında da olan akıllı sözleşmeler kısmıdır. KASPA bu teknolojisine bir de akıllı sözleşmeler eklerse işte KASPA o zaman bu piyasayı yerinden oynatır. Bu piyasanın baronu Bitcoin ise KASPA'da kripto paraların sefiridir. Henüz akıllı sözleşmelerin olmamasına rağmen ekosistemini genişletmeye de başlamış. İster tarayıcıdan, ister bilgisayardan, ister mobilden, hatta hem Android'den hem iOS'tan indirebileceğiniz pek çok uygulaması vardır. Hatta ve hatta pek çok soğuk cüzdanla da uyumludur. KASPA alınıp satılan 17 farklı borsa vardır. Pek çok madencilik yazılımı ve daha da çok madencilik havuzu KASPA üretimini destekler. Kaspa'nın Bitcoin'e benzediği başka bir konu daha. Tabii tek bir farkla Bitcoin'in 100 küsür yıllık modelini 20 küsür yıla sığdırmış, yani biraz hızlandırmış. 2 sene önce bugünlerde ilk madencilik yapılmaya başlanmış, ekranda da gördüğünüz üzere belirli periyotlarla blok başına düşen ödül sayısı azalıyor. Bitcoin ödülü 4 yılda bir yarı yarıya azalırken Kascoin ödülü her ay azalıyor ama yaklaşık %10 oranında azalıyor. Hızlandırılmış Bitcoin tokenomics modeli dememizde bir sakınca yok sanırım. Netice itibariyle ortaya çıkan salınım grafiği de neredeyse Bitcoin ile aynı. Kaspa'ya genel olarak baktığımızda hem blockchain'de hem kripto para kısmında Bitcoin'den alacağı tüm artı değerleri almış. Bitcoin'de olmayan ama bu piyasada artısı çok fazla olan projelerinde yine artı değerlerini almış ve ortaya mükemmel bir iş çıkartmış. Tıpkı Bitcoin'de olduğu gibi Kaspa'da da hiçbir şey tesadüf değil. Yıllarını kriptografiye adamış ve bizler daha 128 kilobaytlık hızla internete dolaşmaya çalışırken bu teknolojinin temellerini atmış siberfunklar ve bunlardan biri olan Satoshi Nakamoto tarafından kuruldu. Kaspa ise neredeyse 10 yıldır Bitcoin hakkında makaleler yazan, geliştirmeler yapan, Harvard Üniversitesi'nde doktorası olan, Ethereum'un white paper'ında 2013 yılından beri ismi geçen Jonathan Sambosky tarafından kurulmuştur. Yani öyle benim müthiş bir fikrim var hemen kripto para çıkarayım diyen biri veya birileri değil. Gayet donanımlı, deneyimli, aynı zamanda tutkulu ve idealist kişilik. Yeri gelmişken magazinsel bir haber de vereyim. Satoshi 2010 yılında internette son mesajını yayınlıyor ve bir daha kendisinden hiçbir şekilde haber alınamıyor. Jonathan ise Aralık 2010'da Twitter hesabını açıyor ve blockchain ve kripto paralarla ilgili paylaşımlar yapmaya başlıyor. Buna benzer birkaç haber yüzünden Jonathan'ın aslında Satoshi Nakamoto olduğu dedikoduları da yayılmıştır. Kaspa'nın kripto parası olan Kascoin'e biraz da piyasa üzerinden bakalım. Tam 2 senedir madenciliği yapılan Kascoin, salınım hızının artık epey yavaşlamasıyla yaklaşık %75 dolaşım oranına sahip olmuş. 5 centlik fiyatı ile de 1 milyar dolar civarı piyasa değerine sahip. Tüm zamanlar grafiğine baktığımızda sanki durmadan yükselen bir coin'miş gibi dursa da belirli dönemlerde %60, %70, %80'de üzeri gibi düşüşler yaşamış. Bugün ise en yüksek değer seviyesine tazelemeye çok yakın. Bu kadar çok hızlı yükselen coin artık buradan düşüşe geçer mi demeliyiz? Yoksa bu teknik altyapıya ve bu vizyona ve bu ekibe sahip bir proje çok daha fazla ileri giderim demeliyiz. Kadena videosunda da söylediğim gibi biz bir piyasa değeri hedefleyeceğiz ve ona göre bir yorum yapacağız. Çünkü Kascoin buradaki fiyatından belki yarı yarıya belki daha aşağılara düşebilir ya da düşmeden de direkt yukarıda gidebilir. Bunu hiçbirimiz tam olarak bilemeyiz. Kascoin şu anki haliyle bile piyasada sayılı kripto para projelerinden birisi konumunda. Fakat akıllı sözleşmeleri de işin içine dahil ettiğinde Bu piyasadaki en önemli kripto para projesi olacak. Önümüzdeki 2 yıl içerisinde Kaspa'nın en az 50 milyar dolarlık bir piyasa değeri göreceğini düşünüyorum. 2 senenin sonlarına doğru ise piyasada yaklaşık 25 milyar adet Kascoin olacak. Bu da Kaspa'nın yaklaşık 2 dolar olacağı, yani 40 kat gibi bir değer artışı anlamına geldiğini belirtmek isterim. Toplamda 28 milyar adet olan coin hiç 2 doları görür mü demeyin. 45 milyar adet olan Cardano, 100 milyar adet olan Ripple, 10 milyar adet olan Matic gibi projeler 3 doların üzerinde işlem gördü. Üstelik Kascoin henüz Binance, Coinbase, OKX gibi büyük borsalarda listeli bile değil. Eğer KASPA alırsanız ve KASPA yükselirse bu tamamen sizin tercihiniz olacağından dolayı aynı zamanda sizin başarınızdır. Eğer KASPA alırsanız ve KASPA düşerse ve zarar etmeye başlarsanız bu da tamamen sizin tercihlerinizden kaynaklıdır. Kripto para yatırımlarındaki kar ve zarar durumlarını sadece sizi ilgilendirdiği için kendi kararınızı kendiniz almalısınız. Kriptolar Vadisi'nde ve bu bölümde anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bir sonraki bölümde görüşmek